Slimani'nin vuruşuyla Fenerbahçe mücadeleye başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Top bir türlü inmedi yere. Şimdi sol taraf yine Leandrinho sağ ayağını aldı. Vuruşu yandan dışarıda.
Çok etkili vurdu. İyi bir vuruş yaptı.
Benzia. Nabil Dirar. Dirar orta yapacak. Yaptı ortasını. Bir vuruş ve gol ama hayır. Daha önce Arda kardeşler o bölgeye gidiyor. Rakibe yapılan bir müdahaleyi belirledi.
Faul verdi ama
Faul verdi Arda kardeşler. Video yardımcı hakemden de kararın doğru olduğu yönünde bir yorum geldi.
kararın doğru olduğu yönde, yani aynı fikirdeler, evet.
Benzia'dan Slimani'ye. İslam Slimani göğsüyle indirdi. Vuruşunu yapamadı. Dirar ve gol ama hayır. Hayır, bayrak havada. Bayrak havada. Offside bayrağı havada değerli futbol severler. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor.
Evet. Bu pozisyona kaldırdı. Doğru.
Pozisyon bu. Çizgide Nabil Dirar var. O Benzia'ya doğru. Ceza sahasında Benzia çıkarttı topu. Boşta kalan top. Bir vuruş son anda Burak. Direğe de çarptı. Ümraniyespor tehlikeyi uzaklaştırma uğraşında. Mathieu Valbuena sağ taraftan Şener geliyor şimdi. İleride Slimani var. Şener topla birlikte ceza sahasında. Şener direkten geri geliyor. Şener'in vuruşu direkten geri geldi.
Yine son anda kaleci Burak değmiş galiba, değil mi?
Evet hocam. Jailson. Elif. Elif sıyrıldı rakibinden. Sarı kartı görecek Elif Elmas. İlk yarıda da vurgulamıştım hocam.
Evet.
Biraz müdahalelerinde kontrolsüz olabiliyor Elif. Gençliği de tabii burada öyle zannediyorum ki bir dezavantaj oluyor. Bu arada bir VAR incelemesi söz konusu. Arda kardeşler monitörde müdahaleyi inceliyor. Ve kırmızı kart geliyor Elif Elmas'a.
Evet.
VAR incelemesinin sonunda Elif Elmas ikinci yarının hemen başında kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Sağ tarafa doğru uzun bir top. O bölgede Alaaddin var. Ortasında yaptı. Leandrinho. Son anda müdahale. Vasilianis. Etten bir duvar. Atak devam edecek. Alaaddin ortasını yaptı. Boşta kalan top. Bir vuruş kaleci Volkan.
Çok net pozisyondu.
Çok önemli bir pozisyon. Ümraniyespor gole çok yaklaştı. Bu arada Sadık yerde, Fenerbahçe'de Volkan topu dışarı gönderdi.
Valbuena pek hoşnut olmadı.
Memnun değil. Evet.
Slimani kenara geliyor. Tribünlerden yükselen Slimani'ye yönelik protesto sesleri var.
Bir hayli fazla.
Fenerbahçeli futbolcular hayır diyor. Alkışlar Ersun Yanal'dan, Jailson'dan Slimani'ye alkışlıyor. Vasiliani sağ taraf, Alaaddin bir ortada. Yine sol taraftan bindiren Yasir, vuruşu ve gol! Top ağlara gidiyor, gol! Ümraniyespor 1-0 öne geçiyor. 82. dakika. O vuruşlarda arka arkaya o bölgede boş kalmıştı. Şikirtel temas ediyor ve bu vuruş Volkan'ı da yanıltıyor.
Volkan'ı da yanıltıyor.
Yasin'in vuruşu, Şikirtel'in teması, top ağlara gidiyor. 82. dakikada Ümraniyespor bu golle 1-0 önde. Şimdi bir kontratak şansı olabilir mi? Kafa Şener'den. İleride iki Ümraniyesporlu oyuncu var. Emircan gidiyor. Emircan ceza sahasında. Kaleci Volkan'la karşı karşıya. Gol Emircan'dan. Gol Emircan'dan 2-0 oldu. Fenerbahçeli futbolcuların itirazları var bir yandan. Arda kardeşler incelemeye gidiyor. Video yardımcı hakemden bir uyarı geldi. Fenerbahçeli futbolcuların bir faul beklentisi de var.
Evet. Buradan sonra top Ümraniyesporlu oyuncuya mı gitti?
Arda kardeşler monitörün başında iptal etti golü.
İptal etti golü.
Fileye giden top gol değeri kazanmıyor. İşte burada atağın başlangıcında hocam.
Evet.
Mehmet Ekici topun başına geçti.
Ayak çok kalkmış.
Pozisyon bu. Şimdi Fenerbahçe için yine bir son şans belki. Doğrudan dışarı giden top ve Arda kardeşler son düdüğünü çalıyor.